Merhaba değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir video izlemek istiyor musunuz arkadaşlar? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımızda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın.